otuz sekiz mekan. Benim mekanımda öyle eli kolu sallama, sallama. Sen de yersin ansızın bir sallama. Kayseri'nin sokakları ölüm tehlikesi taşır. otuz sekiz mekan bura, eli kolu sallama. Kaç cinayet işlediniz, kaç kişi bitirdiniz? Biz kaç kadeh içtiysek hiçbir
Siz benim abilerim, amcalarım sayılırsınız. Peki bu Fırtına Mehmet benim babamın katili mi?
Babanın emaneti sana yakışır. Karançer. Öcünü almak, kanını yerde koymamak da bizlere düşer.
Bize düşer. Karançer.
Vural Bey, o bayrağı ben boşa asmadım. Vatanımız, milletimiz sağ olsun ama acılı gündeyiz. Babamın katili kim olursa olsun artık onun yaşamaya hakkı yok. Geçen hafta Emniyet Müdürü Devran Bey geldi.
Evet.
Milli İstihbarat Başkanı Vural Bey geldi. Başsağlığı. Selamlar var emmi.
Aleykümselam. Bundan sonra da babanın emaneti sana.
O zaman o Fırtına Mehmet denen adamı sessizce işini bitireceğiz.
Bunu sessiz de yapacaksın. Ben de onun kalemini kırdım.
Efendim, Emniyet Müdürü Devran Bey geldi.
Alın içeri gelsin bakayım.
Emredersiniz.
Sayın Başkanım, bu Karançer kendi başına bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bugün emmiyi ziyaret etmeye gitmiş.
Müdürüm, bütün özel kuvvetlerle Kayseri sokaklarına iniyoruz. Fırtına Mehmet'in bütün mekanlarını şafak operasyonuyla kim var kim yok hepsini topluyoruz.
Mehmet abi sana söylemeyi unuttum da. Ee, dün mahallede konuşuyorlardı. Tahir Ağa diye bir adam gelmiş. Fırtına Mehmet diye birini arıyormuş. Ben senin olduğunu söylemedim.
O bizi arayıp bulmadan biz ona bir hediye gönderelim değil mi?
Evet abi.
Bu mermiyi al, masasının üstüne koy. Bizim ayaklarımıza bağ olmasın.
Şimdi artık Kayseri sokaklarında olan biten ne var ne yok hepsinin haberdar olmak istiyorum müdür.
Başkanım, şundan en ufak bir şüpheniz olmasın. Fırtına Mehmet bundan sonra sokaklarda fırtına estiremeyecek.
Ne yapıyorsun lan burada he? Bu ne lan?
Gel gel ağam.
Bu ne?
İçeceğim abi.
Zaten bugüne kadar satıcı görmedim ki.
Ne bir sorsanız yalan mı bir?
Babamın intikamını almadan bize uyku haram. Hep yanımda olmanı isterim.
Her zaman yanındayım Karahançer.
Sokaklar bizi bekliyor.
Var bir gelişme var.
Neymiş başkanım?
Bu Fırtına Mehmet'in Kıvırcık lakaplı bir adamı varmış.
Biz sınır kapılarını kapattık.
Güzel.
Biz Fırtına Mehmet'in dışarıya kaçmasını engelleyeceğiz. O kim? Mafya babası mı, devlet adamı mı?
Beyler, Efe dayı hatırı sayılı bir kişi. Öyle yabana atılacak bir adam değil.
Yeni imanı bunlar mı? Evet abi. Tamam Burhan, parayı ver. Bir daha uyuşturucu burada bir daha. Uyuşturucu satmayacağız lan Kayseri'de.
Hadi gidelim.
Kimse görmeden gidelim.
Lan niye bıçakladı?
Uyuşturucu sattık abi.
Niye satıyorsunuz oğlum? Niye milleti zehirliyorsunuz?
Abi ne olur yardım et.
Yardım edeceğim.
Burhan. Bu torbacıları öldürdüğümüzden emmimin kesinlikle haber olmaz.
Sen merak etme Karahançer. Burada olan burada kalır.
Mahallenin durumu ne? Baran.
Abi mahallenin durumu hiç iyi değil. Herkes her yerde kullanıyor. Hiçbir şekilde engel olamıyoruz.
Hangi rüzgar attı sizi buraya? Yoksa Fırtına Mehmet'ten bir haberim var.
Bir haber aldık Karahançer.
Mahallede hareketlilik varmış.
Her mahallede hareketlilik olur.
Burhan, siz bizle dalga mı geçiyorsunuz? Maç seyretmenin zamanı mı?
Estağfurullah başkanım.
Sokakların ortasını görmüyorsunuz herhalde.
Müdürüm yaptığımızı söylüyoruz yani.
Karahançer. Babanın hatırı var. Bu işlerde sizin parmağınızda olduğunu biliyorum. Bir dahaki sefer bu şekilde anlayışlı olmam. Bizden habersiz hiçbir iş yapmayacaksın. Anlaşıldı mı?
Tamam başkanım.
Tek gitme. Düşmanın hafife almaz, sıkıntı yaşatmayın bana. Bu kadar mı? Umut! Gel buraya. Bunlar ne oğlum? Bunlar hasılat mı? Ne yapıyorsunuz siz? Niye kıvırcığın arkasını kullanmıyorsunuz siz? Niye dikkat etmiyorsunuz? Yıkıl karşımdan. Adam akıllı yapın işinizi.